Videoya başlamadan önce bir hatırlatma yapmak istiyoruz. YouTube yönetimi tarafından şiddet içeren görüntülere kısıtlama getirilmesi nedeniyle her görüntüyü yayınlayamıyoruz. Açıklama kısmında linki bulunan Telegram kanalımızı takibe alarak, görüntüleri sansürsüz olarak oradan izleyebilirsiniz. Azerbaycan ordusu, Ermenistan'ın işgalindeki Hocalı'nın Ferruh köyünde tam kontrolü sağlarken, köye Azerbaycan bayrağı dikti. Kahraman Azerbaycan askerleri, Ferruh köyüne şanlı Azerbaycan bayrağını dikerken, Rusya'nın Azerbaycan köyden çekildi yalanı da elinde patlamış oldu. Rusya Savunma Bakanlığı, Azerbaycan tarafı ile yapılan görüşmelerin ardından Azerbaycan ordusunun Ferruh köyünden eski pozisyonlarına çekildiğini iddia etti. Kısa süre sonra Azerbaycan Savunma Bakanlığı, Rusya'yı yalanlayarak, Azerbaycan ordusunun kendi topraklarından çıkmayacağını yineledi. Azerbaycan Savunma Bakanlığı'nın açıklamasından sonra Rusya Federasyonu Savunma Bakanlığı, sitedeki iki açıklamasını da kaldırmak zorunda kaldı. Öte yandan Rusya'nın Ukrayna karşı başlattığı savaşın otuz üçüncü gününe girildi. Rusya'nın işgaline bir aydır direnen Ukrayna ordusu, Rus ordusuna sahada ağır kayıplar verirken, Rus ordusu işgal ettiği birçok pozisyondan geri itildi. Ukrayna Genelkurmay Başkanlığı tarafından yapılan açıklamada, Ukrayna ordusunun Donetsk ve Luhansk yönlerinde topraklarını savunmaya devam ettiği kaydedildi. Ortak Kuvvetler Operasyonu tarafından gün içerisinde beş düşman saldırısının başarıyla püskürtüldüğü kaydedildi. Askerlerin işgalci Rus ordusuna kayıplar verdiği aktarılan açıklamada, Ukraynalı savunmacılar iki tank, B M P ve bir askeri aracını imha etti. Ortak Kuvvetler Operasyonu bu hafta içinde toplamda altmış üç düşman saldırısını püskürttü. Askerlerimiz seksen tank, yetmiş iki adet zırhlı ve kırk sekiz araç gereç, on dokuz topçu sistemi, yedi insansız uçak, on dört uçak, helikopter ve bir rakibin devriye botunu imha etti. Ayrıca, Ortak Kuvvetler Operasyonu askerleri Rusya'nın Lear üç elektronik harp sistemini imha ederken, beş adet B M P üç aracını da ele geçirdi denildi. Diğer yandan Mariupol şehrinde Azov taburu tarafından Rus ordusunun saldırıları püskürtüldü. Çatışmalarda yüz elli Rus askerinin öldürüldüğü, iki tank, yedi B M P ve bir adet B T R aracının imha edildiği belirtildi. Vostok Operasyonel Grubu sorumluluk bölgesinde ise Rus saldırılarını başarıyla püskürttü, on beş Rus askeri ve bir B M P bir aracının imha edildiği kaydedildi. Ukrayna ordusu ayrıca Sumi bölgesinde Ruslara ait Tor hava savunma sistemini ele geçirdi.
Diğer yandan Rus hava indirme tugayı askerleri, Ukrayna kuvvetleri karşısında direnemeyerek çatışmayı bırakarak kaçtı. Rusların kaçma anı görüntülendi. Ukrayna Savunma Bakanlığı İstihbarat Genel Müdürlüğü Başkanı General Budanov, Rus tarafının kontrolü altına giren bölgelerde gerilla savaşının başlamasını bekliyoruz. Rusya, Ukrayna'yı ikiye bölmek istiyor, tıpkı Kuzey ve Güney Kore gibi, amaçladıkları şey bu. Ukrayna ordusu Rus güçlerini püskürtecektir. Ukrayna güçlerinin gerilla avı yakında başlayacak. O zaman Ruslar için geriye yalnızca tek bir makul senaryo kalacak, hayatta kalmak dedi. Ukrayna Savunma Bakanlığı ise Rusya'nın Ukrayna'ya karşı tam ölçekli silahlı saldırılarının devam ettiğini kaydetti. Geçici olarak işgal altındaki bölgelerdeki düşmanın uluslararası insani hukukun gereklerini ihlal etmeye devam ettiği aktarılan açıklamada, yerel halkı kaçırmaya ve korkutmaya başvuruyor, Ukrayna vatandaşlarını rehin tutuyor. Rusya'nın işgal güçleri tarafından Çernobil nükleer santralinin dışlanma bölgesinin militarizasyonuna devam edildiği belirtiliyor. Bu durum, bin dokuz yüz seksen altıda patladıktan sonra istasyonun dördüncü güç ünitesinin üzerine inşa edilen yalıtım yapılarına zarar verme riskini ciddi şekilde artırmaktadır. Bu tür hasarlar kaçınılmaz olarak atmosfere önemli miktarda radyoaktif toz girmesine ve sadece Ukrayna'ya değil, aynı zamanda Avrupa'daki diğer ülkelere de bulaşmasına neden olacaktır. Rusya Federasyonu'nun işgal güçleri tehditleri ve uyarıları görmezden geliyor ve nükleer santralin yakınında önemli miktarda mühimmat taşımaya ve depolamaya devam ediyor. Rusya Federasyonu Silahlı Kuvvetleri'nin Doğu Askeri Bölgesi birimleri tarafından, Belarus Cumhuriyeti'nin Gomel bölgesinin Narovilyansk bölgesinde konuşlandırılan arka destek üssünden onlarca ton jet mermisi, namlulu topçu, harç mühimmatı günlük olarak taşınmaktadır. İşgalcilerin ulaşım koridoru Pripyat kentinden geçiyor ve nükleer santralin yalıtım tesislerinden birkaç yüz metre uzakta. Mühimmatın daha fazla depolanması, nükleer santralden de küçük bir mesafede bulunan Pripyat şehrine bitişik Çernobil kentinde gerçekleştirilmektedir. Çernobil şehrinde işgalciler, Doğu Askeri Bölgesi'ndeki birliklerin gruplanması için geçici bir kontrol noktasının yanı sıra otuz sekizinci Motorlu Tüfek Tugayı'nın komuta merkezini işgal edecekler. Mevcut bilgilere göre, Rus işgal birlikleri giderek eski ve geleneksel olmayan mühimmatları kullanıyor. Böylece, Amur bölgesindeki Bilogorsk'tan yüz altmış beşinci Topçu Tugayı'nın gruba dahil olması, bu mühimmatın kullanılmasına izin verildi. Bu, yükleme ve taşıma sırasında bile patlama riskini artırır. Rus askeri depolarında ve cephaneliklerinde bu tür mühimmatın kendi kendine vurulmasının gerçekleri iyi biliniyor ve düzenli olarak gerçekleşiyor. Savunma kuvvetleri sistematik olarak düşmana her yöne zarar vermeye devam ediyor. Ukrayna'nın silahlı kuvvetlerine inanıyoruz. Birlikte kazanacağız denildi.
Rusya Federal Bilgi Teknolojileri ve Kitle İletişim Denetleme Kurumu, ülkedeki medya kuruluşlarına, bazı muhalif Rus gazetecilerin Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski ile yaptıkları röportajı yayınlanmamaları uyarısında bulundu. Rusya Federal Bilgi Teknolojileri ve Kitle İletişim Denetleme Kurumu'ndan, yapılan yazılı açıklamada, yabancı ajan olarak işlev gören bazı Rus medya kuruluşlarının Zelenski ile röportaj yaptığı belirtildi. Röportaj yapan medya kuruluşlarının denetlenmeye başlandığı bilgisi paylaşılan açıklamada, Roskomnadzor Rus medyasını bu röportajın yayınlanmaması konusunda uyarıyor, ifadesi kullanıldı. Rusya'da yabancı ajan statüsüne alınan ve yasaklanan medya kuruluşları Meduza'nın genel yayın yönetmeni Ivan Kollakov, Dojd T V genel yayın yönetmeni Tihon Dizyadko, ayrıca muhalif gazeteci Mihail Zıgar ve Kommersant muhabiri Vladimir Soloviev, Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski ile çevrim içi röportaj yapmıştı. Diğer yandan Avusturya'nın başkenti Viyana'da Ukrayna için düzenlenen yardım konserinde Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski'nin video mesajı gösterildi. Zelenski, ülkesine yapılan destekten ötürü teşekkür ederek, savaşı başlatan Rusya'yı bir kez daha sert bir şekilde kınadı. Rusya'ya yönelik daha ağır yaptırımların yürürlüğe sokulmasını isteyen Zelenski, Rusya'nın savaşı başlatmasından sonra bize yalnız bir seçenek kalmıştı, özgür insanlar olarak yaşayabilmek için savaşmak, ifadesini kullandı. Zelenski, savaşın ilk gününden itibaren ülkesinin cesur bir şekilde savaştığını, halkın tek yürek olduğunu söyledi. Uluslararası toplumdan beklentilerini bir kez daha dile getiren Zelenski, öncelikli olarak Ukrayna'nın kurtarılmasının birincil hedefleri olduğunu, silah yardımı, daha ağır yaptırımlar, sığınmacılar için insani koşullar ve sivillerin çatışma alanlarından kurtarılabilmesi için insani koridorlar oluşturulması gibi taleplerde bulundu.